Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama arkadaşlar hemen şöyle
He, bitti bitti.
arkadaşlar ilk kez ilk kez ilk kez ilk kez arkadaşlar köy buldum, köy buldum, köy buldum. Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Bitti aha.
Arkadaşlar herkes görmüştür arkadaşlar, orada köy var. Bakın. Evet arkadaşlar, hemen o köye doğru gidelim. Hemen bir süpürelim çıkalım oradan. Şaka yaptım. Arkadaşlar yes be arkadaşlar, bir ev bir ev benim olması lazım. Şu ev benim. Çekil lan. Dur. Takas. Evet arkadaşlar, takas. on beş zümrüte bir tane. Oha. Arkadaşlar çok iyi. Benim hiçbir şeyim yok. on beş des. Sen burada bekle, ben geleceğim. Tamam mı? Arkadaşlar Iron Golem'i kessem mi ya? Ne oluyor lan? Evine git lan. Lan evine. Arkadaşlar. Çık lan. Takas. Aa arkadaşlar bu birazcık güzele satıyormuş. Sen de. Birazcık şöyle. Ölürsek doğalım. Evet arkadaşlar. Survivor'a devam ediyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Survivor. Survivor'dayız arkadaşlar. Başka hiçbir yerde değiliz. Sen. Lan what? Evet arkadaşlar, hemen şuradan şöyle. Şöyle birazcık odun kıralım. Eşyalarımızı yapalım. Arkadaşlar kır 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 kır. Arkadaşlar Iron Golem'i keseceğim ya.
Arkadaşlar Iron Golem'i kessem mi kesmesem mi? Ya da sahteye dönüp bir tane Iron Golem mi yapsam? Diyeceğim de ama olmaz ki. İnek. Dostum. Arkadaşlar hemen şöyle şuradan bir tane tavuk öldüreyim. Arkadaşlar bugün size söz verdiğim gibi madene ineceğim. Maden. Soba borusu bile yapmışlar. Hemen eve girelim. Bu evleri bir süpürelim. Ne var lan senin evde? Oo, güzel ekmek ha. Aa, kağıt. Arkadaşlar iki tane de harita. Sen bir şey. Hele şuraya git, sen de şuraya. Evet arkadaşlar. Takas. Dur lan, dur lan. Takas oğlum. yirmi dört. Benim iki tane var. Hadi be. Arkadaşlar. Oğlum bende var lan. Yürü git. Baksanıza arkadaşlar, bende harita var. Neredeyim la ben? Neredeyim la ben? Arkadaşlar şu eve girelim. Şuradan bir tane yatak çalıp. Pis pis. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Demir var. Arkadaşlar bu kadar da şans olmaz. Hemen aşağı inip bir tane kaz. Kazma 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 kazma. Hemen birazcık odun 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 odun. Hemen şöyle buradan bir tane çalışma masası. Of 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 of. Hemen. Hemen şuradan bir tane kazma kazma kazma. Arkadaşlar çok şanslıyız. Hemen şuradan iki üç tane bir şey kazıp geleceğim. üç tane kazacağım. Evet arkadaşlar, bir iki dört tane kazım. Bir şey olmaz. Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar artık Iron Golem'i kesmemize gerek kalmadı arkadaşlar. Hemen gidelim şu taş kazmamızı yapalım. Senden de artık kurtulalım.
Evet. Arkadaşlar hemen şöyle sandığımıza girelim. Şunu alalım. Hadi lan sen de gel. Sen de gel. Şimdi arkadaşlar gireceğiz. Yes be. Arkadaşlar Minecraft dünyasında bu kadar şanslı olan birisini gördünüz mü? Oğlum bunlar demir değilse demir demir. Evet. Nerede? Lan? Lan what? Arkadaşlar kazıklamışlar bizi. He arkadaşlar kazıklamamışlar bizi. Kazıklamışlar la. Oğlum bunlar demir değil mi? Lan bunlar demir değilmiş. Allah cezanızı vermesin. Yürü git lan. Girdi. Sonuç yak yakıt. Arkadaşlar bunu alacağım. Vermedi diye altıma sıçtım. Siz bunları kapatırsınız. Size ders olsun. Gittim lan köylü. Demir sandım, demir çıkmadı. Arkadaşlar Iron Golem'i kesmek zorundayım. Hmm, çalışmamız lazım.
Şöyle ben çarşıya gidiyorum, gelecek mi?
Çarşı mı?
He, peynir, zeytin alacağım. Evde hiç kahvaltılık bir şeyimiz yok oğlum.
Ya anne çarşı diyor mu?
Çarşı değil, koca vezir var ya şurada.
Ee,
Oraya gidip geleceğim. Gelecek misin benimle?
ı-ı.
Çünkü şey alacağım.
Evet arkadaşlar.
Ee, peynir, zeytin alacağım, geleceğim.
Hemen şöyle bir tane balta yapıyoruz. Tamam.
Yok peynirimiz yok, zeytinimiz yok, kahvaltılık hiçbir şey yok evde.
Tamam anne.
Bir yemeklik alayım, gelin yemeğimizi yapalım.
Arkadaşlar şimdiki sıra Iron Golem'de. Şey arkadaşlar. Ben bir uyuyayım. Öyle.
Sevgiler bitti.
Arkadaşlar çok hızlı çıkmıyor mu?
Hayaller boşa gitti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen böyle. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. Hemen şuradan yatağımızı, ay buraya değil.
Işıklar söndü gönlümde.
Yok şimdi.
Hayır.
Kızlar.
Arkadaşlar bu serinin Emir'le gelecek.
Ceket giymeyeceğim.
Emir'le de gelecek arkadaşlar.
Yürüyeceğim. Giyinemem ceketi ki. Yanarım çünkü.
Iron Golem nerede?
Hı. Saçımı toplayayım. Sevgilim. Taraklarım nerede lan benim? Fırça. Benim fırça tarağım burada.
Arkadaşlar Iron Golem yok. Telefonu da mı alacağım?
He. Gidip geleceğim.
Tamam ben de geleceğim.
İyi al hadi gel. Ama yoruldum deme ha. Ama aşörtmenini değiş oğlum leş gibi.
Tamam.
Hadi kalk. Çünkü yoruldum deme.
Lan oğlum Iron Golem nerede? Oğlum Iron Golem'i kestiniz mi? Arkadaşlar Iron Golem yok.
Hadi gel.
Arkadaşlar Iron Golem yok.
Elimi alayım paranın içinden.
Kedi Iron Golem'i gördüm. Git lan başımdan.
Lan kedi. Hadi.
Arkadaşlar kedi de söylemiyor.
Ağzı diyelim.
Lan nerede bu?
Hadi kalk şeyini giy.
Tamam annem dur.
Ne derler? Aşörtmenini değiş leş gibi. Pantol giy.
Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.
Gel şu pantolu giy gel hadi.